Ravza'nın mutfağından çilekli Alman pastası tarifi. Keki için 2 yumurtayı ve 1 çay bardağı şekeri karıştırma kabıma alıp iyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, 3 çay bardağı un yavaş yavaş ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Bunları iyice çırptıktan sonra üzerine 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Karışımım hazır olduktan sonra yağlı kağıt geçirdiğim kelepçeli kalıbıma kek hamurumu döküyorum. Eşit olacak şekilde her tarafına dağıtıyorum. Ve önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınıma 20 dakika pişmesi için koyuyorum. Kreması için 3 su bardağı süt, 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker, 1 adet yumurta sarısı, 2 çorba kaşığı un ve 2 çorba kaşığı nişasta ekleyip kaynayana kadar karıştırıyorum.
Karışımım kaynadıktan sonra ocaktan alıp soğuması için kenara koyuyorum. Karışımım soğuduktan sonra üzerine 100 gram krema ve bir paket krem şanti ekleyip tekrar karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kekimi ikiye bölmüştüm. Orta tabanına hazırladığım kremayı döküyorum. İyice her tarafına yayıyorum. Yaymam bittikten sonra süsleme bölümüne geçiyorum. İçine çileklerle süslüyorum. Daha sonra üzerine üst kek kalıbımı koyduktan sonra üzerine pudra şekeri döküp tekrar çileklerle süslemeye devam ediyorum. Son çileğimi koyduktan sonra da süslemem bitti. Çilekli Alman pastam hazır. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.